Allah'ım nasıl da nazlı nazlı sallanıyorlar. Pastırma da azmış enayiler. Allah. Sen iyi ki bu aklı eksik kullarını yaratmışsın. Yoksa biz akıllı kulların nasıl karın doyuracaktık?
Muzaffer.
Hayırlı akşamlar bacım.
Ne var? Niye geldin?
Bunları bırakacaktım işte.
Bunlar ne?
Komşuluk hakkı. Allah ne verdiyse size de getirdim.
Allah Allah. Nereden çıktı şimdi bu?
Beşe için düşünmüştüm Güllü Hanım hani yüklü ya. Yani al, belki canı bir şey çekmiştir diye. Sevaptır işte.
Yok. Bir şey çekmiyor benim canım.
Öyleyse sen yersin.
Hadi hadi. Çek arabanı. Hadi.
Hoş geldin erenler. Abo. O ne lan kabak? Ziyafet var oğlum.
Hem de ne ziyafet. Öyle sırıtacağına biraz yardım et.
He, ver. Bak bak bak. Nereyi soydun lan gene he? Vicdansız.
Gevşek gevşek konuşma Ramazan.
Oh. Ee, o zaman nereden buldun bu kadar nevaleyi ha?
Bin tarafillallah. Nereden olacak? Allah'tan. Bir eve hayır duaya çağırdılar.
Ha?
Çakışta da elime tutuşturuverdiler işte.
Tutuşturdular düğün.
Duamızı ettik. Ekmeğimizi çıkardık işte.
Hay maşallah. Sende de ne nefes varmış kardeşim. Yani bir tane duaya bu kadar nevale öyle mi?
Daha neler var Ramazan?
Ha.
Tulum var.
Oh.
Bastırma var.
Bastırma mı dedin?
Bastırma dedim, doğru duydun. He, bal.
Duam kabul oldu desene. Var olsan bereket baba. Baksana tulum yollamış, bal yollamış. Her şey mislisiyle var. Vay anasını. Esnafmış demek.
Ne esnafmış?
Yok bir şey. Bastırmayı sana kim verdi Kabak?
Amma da soru soruyor Ramazan. Yeme de bak sen.
Kabak. Bu bastırma benim Bereket Baba'ya verdiğim bastırmanın aynı. Senin dorbayın içinde ne işi var diyorum. Ha? Kabak.
Ya, bastırma bastırmaya benzer. Benzettin herhalde.
Benzetmedim biliyor musun? Bu ta kendisi. Ama şimdi seni benzeteceğim. Bereket Baba sensin değil mi lan?
Tövbe de Ramazan.
Yürü kalk git. Ne tövbe edeceğim? Sensin değil mi lan? Lan sende hiç mi utanma arlanma yok kardeşim? Sen fakir fukaranın ekmeğini yemeni kalkıp getirmeye buraya ha? Terbiyesiz herif. Çarpılacağız.
Ha, öldürecek mi beni Ramazan?
Ulan şimdi ben seni yemin ediyorum var ya.
Geçeceğim de.
Yemin ediyorum benim bastırma. Gelirken de kokladıydım orada evet. Aynısı. Allah seni belanı vermesin hemen.
Kız sen Muzaffer Bey'i mi bekliyordun? Onun gelmesini mi istemiştin?
Boş bulundum. Alışkanlık işte.
He, alışkanlık tabii. Sen burada Teneke Mahallesi'nde otururken kapıya da hep Muzaffer Bey gelirdi değil mi?
Hiç maval okuma. Bak böyle iki arada bir derede olmaz Güllü. Kararını ver. Muzaffer'i istiyorsan, çiftlikte hanımlık etmek istiyorsan boş boşuna bekleme. Kuyruğunu kıstır dön geri. Ha yo, eğer o iş bitti diyorsan o zaman önce bunu kalbine anlat. Muzaffer'i oradan sök at. Başka yolu yok. Ya dönüp sabredeceksin ya da yoluna devam edeceksin. Yılmadan sıkıca sarılacaksın hayata. En azından beben için. İyice düşün taşın. Kararını ver. İyi geceler abi.
İyi geceler hemşire.
Pakize. Şşt. Şşt kız. Pakize.
Ne oldu kız sabah sabah?
Ben gidiyorum.
Gidiyor musun?
Dediklerini iyice düşündüm. Kararımı verdim.
Çiftliğe gidiyorsun ha?
Hayır.
Baban gide mi yoksa?
Hayır. İş bulmaya gidiyorum. Madem burada kalmaya karar verdim, kendime iş bulacağım. Yeni bir hayat kuracağım.
Gel bakayım. Gel sen de buraya. Ne yapıyorsun lan? Tut! Geç sıraya geç. Tek sıra ol bakayım. Gel. Al. Heh. Şimdi sana yumurta da vereyim.
Sağ ol abi.
Sen lan.